Hardware Plus Online'dan herkese merhaba. Bugün sizlere e, Lumia bin yirmiyi inceleyeceğiz. Ruşen Göbel'le birlikte donanım editörümüz kendisi. Hoş geldin Ruşen.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, uzun süredir bu telefonu kullanıyorsun. Hatta yeter artık diyoruz sana çünkü <laughs> sürekli fotoğraf çekiyor kendisi. Şu gördüğünüz deklanşör setini özellikle çok beğendi. Elinden düşürmüyor Lumia bin yirmiyi. Öncelikle ben hani temel detaylarından, tasarım detaylarından biraz bahsetmeyi istiyorum.
Ee, tasarım detaylarından bahsedelim öncelikli olarak, madem e, tasarımdan girmemi istiyorsun, tasarımdan bahsedelim. E, Lumia bin yirmi dokuz yüz yirminin biraz daha böyle yontulmuş hali gibi. Yani dokuz yüz yirminin olması gerektiği hale yine yakın ama arka tarafta yine e, kamera çıkıntı, sağlam bir çıkıntı var ama yani bunu yapacak bir şey yok diye düşünüyorum.
Sağlam bir çıkıntı.
Gördük zaten internette videolarında falan, yani şu kadar bir sensör var orada. O kadarlık sensörü de sıkıştırabilecekleri bir yer olmadığı için şöyle bir çıkıntı var arkada. Onun dışında malzeme kalitesi yine Nokia plastiği. Bayağı sağlam bir plastik var ama yani plastik. Yani dokuz yüz yirmi beşteki metal kasayı bunda görmek isterdim açıkçası ama yok.
Evet. Aynen.
Ee, onun dışında yine standart tuşlar yan tarafta. Ee, ergonomisi gayet başarılı. Ee, telefonun dengesizliği haricinde, yani tam ortadan şey yaptığınız zaman arka tarafa doğru biraz kamera tarafına biraz daha ağırlık gidiyor. Onun dışında harika bir ergonomisi var. Ee, ekranı falan da harika. Ekranının e, yüzeyi e, sen de biliyorsundur, bu Nokia'nın üst seviye cihazlarında özellikle bombeli bir e, Gorilla Glass kullanıyor ve yani gerçekten akıyor.
Evet.
Yani o ekranın yüzeyi evet çok iyi ve yani görüntü kalitesi de gayet iyi bununla beraber.
Aynen. Hem dokunuş hissiyatı çok güzel.
Madem ekrana girdik, oradan ben hemen <laughs> ekrana da bir el atayım.
Evet. <laughs> Aynen. Devam et oradan.
AMOLED teknolojisiyle e, üretilmiş bir ekrana sahip. E, yedi yüz altmış sekize bin iki yüz seksen piksellik bir çözünürlüğü var.
Hı hı.
Renk, yani Nokia'nın Clear Black teknolojisiyle böyle yani güneş altında daha az yansıması falan sağlanıyor. Yani bunlar tabii e, ekstra detaylar.
Evet.
Fakat e, benim bu ekranda dikkat ettiğim en önemli özellik zaten Windows sekizin, Windows on sekizin e, siyahlı kırmızılı veya siyah ağırlığının bulunduğu bir işletim sisteminde AMOLED teknolojisinin ne kadar güzel bir görüntü kalitesi sağladığı dikkatimi çekti. Yani böyle kutucuklar inanılmaz güzel renkte görünüyor ve siyahlar da simsiyah tam olarak.
Evet. Sanki evet, uzay üzerinde duruyormuş gibi.
<laughs> Evet evet yani böyle
Yani ben buradan bir örnek vermek istiyorum. Telefonun çerçeveleri siyah şu an tuttuğu telefonun ve ekran açıkken siyah ağırlıklı bir ekranda çerçeve ile ekran arasındaki boşluğu göremiyorsunuz. O kadar net bir siyah var.
evet yani
Clear Black teknolojisi artı AMOLED teknolojisinin avantajıydı.
evet yani sanki ekran yokmuş, telefonun tamamının üzerinde böyle görseller geliyormuş gibi bir hal alıyor.
Evet.
Bu da çok hoş bir görüntü kalitesi sağlıyor.
Aynen. Donanıma değinelim yavaş yavaş.
Donanıma yine kısaca değinmek gerekirse Snapdragon'un S dört Snapdragon S dört çift çekirdekli bir nokta beş gigahertz'lik bir işlemci var içerisinde.
Evet.
Adreno iki yüz yirmi beş G P U'lu ve iki gigabaytta ilk defa iki gigabaytlık RAM'e sahip olan bir Windows on sekiz telefonla beraberiz burada.
Evet, muhtemelen e, kırk bir megapikselin hakkını verebilmek için o kadar geniş fotoğraflar ya da kaliteli videolar çekmek için iyi bir tampon belleği var, ön belleği var.
Evet, gayet sağlam. Yani telefonun donanım açısındaki tek dezavantajı microSD kart yuvası yok. otuz iki gigabaytlık bir hafızası var bu elimizdeki cihazın ve microSD kart yuvası yok.
Evet.
Ee, video çektiğinizde manyak gibi doluyor. Yani bitrate'i falan çok yüksek olduğu için birazdan gireceğim o konuya.
Evet.
Ee, hafıza çabuk bir şekilde dolabiliyor bunda.
Bence performansına ödün vermek istememişlerdir büyük ihtimal. Çünkü microSD kart birazcık yavaşlık yapabiliyor.
Evet, yani çektikten sonra fotoğrafların kayıt süresi bayağı artabilirdi o durumda tabii.
Evet, aynen öyle. Büyük ihtimal işleme süresini azaltı, yani arttırabilirdi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bence yavaş yavaş en önemli <laughs> kısım olan kameraya bir gelelim yani.
Yani kameraya giriş yaptığımız zaman zaten içinden çıkamıyoruz.
Nasıl bir kamera var? İçinden çıkamayız.
Yani acayip bir kamerası var bu aletin. Yani kafadan onu söyleyeyim. Acayip bir kamerası var. Bütün e, kameranın özeti bu.
Hı hı.
Şimdi biraz daha detaylı bahsedecek olursak, yani bu arkasında kırk bir megapiksellik bir sensör var. E, sekiz yüz sekizden biraz daha küçük bir sensör ama ekstra özelliklere sahip, ekstra avantajları falan var. Nedir mesela? Avantaj, dezavantaj olan kısmı küçük olması, avantaj olan kısmı ise içerisinde O I S'i barındırıyor olması.
Evet.
sekiz yüz sekizi kullanırken sana da söylemiştim hatırlarsın, en önemli eksiklerinden bir tanesi O I S olmamasıydı. Çünkü böyle hafiften titreyince falan bulanık çıkıyordu uzun e, süreli çekimlerde. Bunda öyle bir sıkıntı olmuyor. Yani elinizde şöyle tutup fotoğrafı, yani biraz, yani tabii e, titreyen bir adam değilseniz, fazla titreyen bir adam değilseniz şu şekilde tutup e, iki saniyelik, üç saniyelik fotoğraflar falan çekebiliyorsunuz.
Hı. E, yani evet, sabitliyor resmen.
Hı hı, sabitliyor, bir sorun olmuyor onda.
Bayağı bir.
Bunun dışında içerisinde harika bir e, yazılım mevcut. Nokia Kamera adı verilen ProCam'de Nokia e, Kamera'ya dönüştü bu son güncellemeyle beraber.
Hı hı.
Nokia ProCam, pardon, Nokia Kamera e, bize bir fotoğraf makinesinde yapabildiğimiz her şeyi telefona, e, telefonda da gerçekleştirmemizi sağlıyor. Nedir mesela? Beyaz dengesini zaten bütün akıllı telefonlarda ayarlayabiliyoruz. Işığın artıp azalmasını ayarlayabiliyoruz genel olarak. Ama bunda I S O'sunu değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
Eee Çekim süre, pozlama süresini değiştirebiliyoruz.
Pozlama süresi.
Pozlama süresini manuel ayarlayabiliyoruz. İçeri, en ilginci de manuel fokus yapabiliyoruz.
Evet. Bu daha önce hiçbir telefonda doğru düzgün yoktu.
Yani bu üçlüyü bize yani hiçbir telefonda yoktu yani doğrusu yani tamamen manuel bir şekilde ayarlama hiçbir telefonda mümkün değildi.
Hı hı.
Bunu ilk defa Nokia getirdi. Ve e, yani bunların hepsini doğru bir şekilde kombine ettiğin zaman, ki bu arayüz bize gerçekten ciddi anlamda e, kolaylık sağlıyor. Bunların düzgün bir şekilde kombinasyonunu sağladıktan sonra harika fotoğraflar çekebiliyoruz. otuz dört megapiksellik, otuz sekiz megapiksellik veya beş megapiksellik e, ufak fotoğraflar elde edebiliyoruz ki bu inanılmaz kaliteli.
Ama çok kaliteli tabii ki.
Yani karşılaştırmasını da dergide yaptık e, bu ay.
Evet.
Yani beş megapiksellik bütün beş megapiksellik on üç değil yirmi megapiksellik kameraya sahip akıllı telefonları falan alt ediyor yani. Öyle garip bir kaliteye sahip.
Peki e, bir şey sormak istiyorum. Tabii ki bunun cevabını şu anda tam şey yapabilir misin bilmiyorum ama beş megapiksel bu telefonla çektiğimizde büyük boyutlu dosyalar mı çıkıyor ortaya?
beş megapiksellik dosya, beş megapiksellik çektiğimiz fotoğraflar üç megabayt civarında bir şey çıkıyor. Yani çok çok fazla değil.
O yani.
Yani kalite, kayıt kalitesi yine yüksek ama otuz dört megapiksel çektiğimiz zaman on beş on altı megabayt falan oluyor.
Evet.
Onun yanında <laughs> deve, devede kulak kalıyor yani.
Depolama alanı tabii ki aynen.
Yani zaten ben açıkça söylemek gerekirse otuz dört megapiksellik çekmenin bir anlamı yok bu telefonda. Ben birkaç kere ilk başlarda denedim.
Evet.
Yani pek bir faydasını görmedim. beş megapiksellik çekip kaydettiğimiz zaman çok daha güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Yani daha, daha az yer kaplıyor.
Evet.
Farklı bir şey elde etmiyoruz daha doğrusu.
Aynen. Ben bir örnek vermek istiyorum bu konuda. Yani maksimum çözünürlükte fotoğraf çektiğimizde şu an kameranın bize bakış açısı olan yani bir buçuk metre kadar uzaklıktan bir fotoğraf çekiyoruz ve mesela benim bıyık tellerim sayılıyor. Hani o kadar fazla detay veriyor.
Evet.
Lumia bin yirminin fotoğraf kalitesi, yani ben Ruşen'e sormak istiyorum, en iyi kamera bunda var diyebilir miyiz akıllı telefonlar arasında?
Evet, kesinlikle, yani açık ara şu anda bir numaralı e, kameraya sahip telefon bu oluyor.
Evet. Peki bu kadar fotoğraf vesaire detayın üstünde pil ömrü nasıl bu telefonun?
E, pil ömrü, yani internette bazı arkadaşların özellikle bir iki tane şikayetine tanık oldum ama yani ben bunu günlük olarak kullanıyorum ve günlük e, yani WhatsApp gruplarım var, mailim bağlı, Hardware Plus mailim bağlı, hepsi bağlı.
Evet.
E, hatta üzerine wireless hotspot yapıyorum iPod Touch'a, biliyorsun.
Aynen.
Buna rağmen şarjını yani bir günü çıkartıyor bende.
Hı hı. E, fena değil.
Yani bir sorun yaşamıyorum onunla ilgili. Zaten e, biraz önce kameradayken, kameradan bahsederken es geçtiğimiz bir şey var. Şurada şöyle bir e, parça var.
Evet. Garip görünen bir parça var.
Garip bir parça var. Bu kılıfı taktığımız zaman telefonu içerisine şöyle bir hal alıyor.
Bayağı fotoğraf makinesi gibi bir şey oluyor.
Ve bildiğiniz fotoğraf makinesine dönüşüyor burada. Üst tarafta ve deklanşör tuşu çift kademeli yine ve parmağı çok daha kolay oturuyor. Yani telefonu şu şekilde tutmaktansa şöyle şuradan kavrayıp e, tabii ki yani çok daha cesaretli bir şekilde fotoğraf çekebiliyorsun.
Evet. Düşürme ihtimalini de engelliyor.
Mesela ben şunu mesela aşağı falan çekeceğim zaman korkuyorum, böyle düşüreceğim falan diye şöyle tutup çart diye çekebiliyorsun.
Evet.
Artı bunu bir de boş bırakmamışlar. İçinde bin miliamperlik, bin yirmi miliamperlik bu arada.
Evet.
<laughs> bin yirmi miliamper.
<laughs> Lumia bin yirmide bin yirmi miliamper ekstra batarya güzelmiş.
Evet, bin yirmi miliamperlik bir batarya e, mevcut burada. Artı bir de kamera e, için, yani gerçek bir kamera gibi kullanmak için burada tripod bağlantı yuvası da yer alıyor. Buraya taktığımız zaman sabit bir şekilde çekebiliyoruz.
Hı hı. Uzun pozlamalı fotoğraflar çekebiliyoruz çok rahatlıkla.
Evet.
Ee, ben bir de son olarak videosuna değinmeden geçmek istemiyorum. Video kalitesi nasıl? Fotoğraflarda çok iyi olduğunu artık her yerden biliyoruz. Örneklere baktık, sen çektin baktık vesaire. Videoda nasıl kamera?
Ya videoda da yine e, yani kalitesini konuşturuyor açıkçası. Şöyle söyleyeyim, e, bin seksen p video çekebiliyor. otuz F P S değerinde.
Hı hı.
Yani normalde baktığımız zaman bütün telefonların yapabildiği bir şey bu ama bunun üzerine e, dört x zoom yapabiliyor.
Evet. Kayıpsız zoom yapıyor.
Ve kayıpsız zoom yapabiliyor. Yani böyle hiçbir şekilde kalite kaybı yaşamadan dibine kadar zoomlayabiliyor. dört x zoom gayet başarılı bir şey.
Ben.
Artı e, telefonun en önemli özelliklerinden bir tanesi de acayip bir mikrofon sistemiyle donatılmış olması. Yani Havai fişek e, görüntülerini çekerken bile o patlamalarda falan hiç bozulma olmadan tamamen e, bilgisayara yansıttığım zaman da ses sisteminden o havai fişeklerin patlama efektini hissettim yani. Böyle gümbür gümbür patlıyor.
Sanki ambiyansın içindeymiş gibi.
Evet, yani o şekilde bir e, kayıt yapabilen acayip bir mikrofona sahip aynı zamanda. Video kalitesinde bir de şuna değinmek istiyorum. E, ProCam üzerinde yine benzer bir uygulamayla e, zoom in, zoom out'un yanında işte arka taraftaki ufak led ışığından faydalanabiliyoruz.
Evet. Çift flash var. Hatta çift flash dediğimiz bir tane L E D flash var, bir tane de xenon flash var.
Evet. Evet, Xenon Flash var. Bu da
Şu an xenon flash başka bir telefonda yok bildiğim kadarıyla.
yani şu an piyasalar, piyasadaki telefonlardan sekiz yüz sekizde vardı bir de.
Evet.
O da eskidi zaten.
Yani aynen.
Bunun bir eski versiyonu. Onun dışında zaten Xenon Flash'lı bir bir de Galaxy Zoom vardı galiba. Onun üzerinde de olması lazım.
Evet, tam olarak hatırlayamasam da.
Ben de hatırlayamadım ama onun üzerinde de olması lazım.
Evet.
Yani budur.
Anladım. Yani Lumia bin yirmi genel olarak anlattığımız kadarıyla gördüğünüz üzere çok iyi bir kameraya sahip bir telefon ve ben artık sonuç yorumunu alabilirim Ruşen'den. Ne dersin? Lumia bin yirmi almaya değer mi? Nasıl özellikleri vardır? Bir sonuç olarak toparlayalım.
Ya Lumia bin yirmi Windows on sekizde yani şans verilmesi gereken önemli bir e, telefon olarak görüyorum. Zaten e, ilk şansı ben dokuz yüz yirmi beşte vermiştim.
Hı hı.
Bununla beraber e, perçinledim. Windows on sekize alıştım iyice.
Evet.
E, eğer fotoğraf çekmeyi çok seviyorsa kullanıcılar, e, yani fotoğraf seç, e, çekmekten gerçekten keyif alıyorsa ve yanında dev gibi veya ufak bir tane ekstra kamera taşımaktan hoşlanmıyorsa kesinlikle bu telefonu almalılar diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet.
Yani hem telefona benziyor, yani telefonluktan çıkmamış bir hali var. Arka tarafta ufak bir e, çıkıntısı var sadece. E, hem de gerçekten çok kaliteli fotoğraflar ve videolar elde edilebiliyor.
Evet. Sonuç olarak Lumia bin yirmi gayet güzel bir telefon. Eğer Windows sekizde, Windows Phone sekizde bir alıp veremediğiniz yoksa, ki bence bir şans vermelisiniz. Çünkü Nokia'nın bu telefondaki uygulamaları Windows Phone sekize de özel uygulamaları var. Haritalar, müzik uygulaması, Nokia kamera uygulaması hakikaten Windows Phone sekize bir şans vermeyi hak ediyor. Lumia bin yirmi genel olarak fotoğraf çekmekten çok hoşlanan akıllı telefon tutkunlarına tavsiye ediyoruz. O zaman başka bir incelemede görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Just like a Sunday.